Yedi buçuk. Yedi buçuk. Altı buçuk, yedi buçuk.
Doktor Bey, isminiz neydi?
Berk Hoca.
Ha, evet, gelsene. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
On sekiz sıfır yirmi beşte bir B T çıkmıştı. Sadece beş milimetre taş görüldü. Daha sonra biz
On sekiz. En son filmi ne var elinizde?
Düz kalacak. İsterseniz ağzınızı açın.
Şuraya kadar gelmiyor. Sadece üreterus kısmında taşı var. Böbrekte kaç taşı var?
Ne zaman müdahale edelim? Biz buna göre karar verelim.
Klinik yaklaşımımız şöyle.
Evet.
Ameliyata başlıyoruz. Pozisyonda oluyor. Biz bazen şeyde e, flexible U S ile şeyle supin P N L beraber yapıyoruz. Supin yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Heh.
Hepimiz şeklinde yapıyoruz.
Tamam mı? İşte bu pozisyonlar şey.
Kateter var mı? Şuradan kateter. Direkt şeyle giriyorsunuz.
Masayı kaldırabilirim.
Yok, iyi mi ya? Şey, şey, yükseklik iyi.
Retrograde intrarenal cerrahi dediğimiz böbreğin içindeki taşları minimal invazif yöntemlerle kırdığımız güzel bir kurs gerçekleştireceğiz. Erciyes Üniversitesi Üroloji Anabilim Dalı olarak bu kursa ev sahipliği yapmayı çok büyük bir onur olarak addediyorum. Üriner sistem taş hastalığı konusunda Erciyes Üniversitesi bölgenin bir lideri ve Üroloji Anabilim Dalı da bu bayrağı taşıyan bir ünite. Kayseri olarak görmeyin, çevremizde bulunan bütün illere yönelik yaklaşık on milyon nüfusa hitap eden bir anabilim dalındayız. Burada yapılan ameliyatlar son yirmi yılda teknolojinin gelişmesiyle çok değişti. Özellikle açık ameliyatlar yerine endoskopik cihazlarla yapılan, daha kısa sürede hastanede kalınan, daha az ağrı oluşturan ve daha hızlı, daha kolay taştan temizlenen ameliyatlar haline geldi. Burada idarecilerimizin de katkısıyla üniversite envanterine, üniversite havuzunda bulunan lazer cihazları işimizi çok daha kolaylaştırdı. Endoskopik cihazların minyatürize hale gelmesiyle taş konusunda çok daha deneyimledik. Ve bundan sonraki süreçte de artık bu deneyimimizi bizden sonraki kuşaklara, yeni genç asistan, uzman arkadaşlarımıza vermeyi düşündük. Bu eğitim kapsamında böbrek içindeki taşların kırılması ile ilgili retrograd intrarenal cerrahi kursu anabilim dalımız bünyesinde üroloji ameliyathanesinde yapılacaktır.
bin dokuz doksan yediden itibaren kliniğimizde Erciyes Üniversitesi Üroloji alanında bir değişim yaşıyoruz ve bunu da bu değişimin sürekli olumlu bir şekilde zamanla birlikte hastaların lehine ve özellikle asistan arkadaşların lehine ve sonuçta tabii ki verilen hizmetlerin kalitesinin artması anlamında belli bir hedefe doğru gittiğini görüyoruz. Tabii yıllar içerisinde biz bizim üroloji anabilim dalının kuruluşu, tıp fakültesi kuruluşuyla beraber doksan yedi yılında biz endoskopik ameliyatlarda böbrek taşı cerrahisinde perkütan nefrolitotomi ile başlamış idik. Ee, tabii o günlerden bugüne kadar teknoloji bizi belli bir değişimle beraber belli bir noktaya taşıdı ve Numan Hocam'ın da bahsettiği gibi giderek aletler küçüldü ve beraberinde taş kırmadaki e, kalite, yani kırmadaki e, etkinliğimiz arttı ve sonuçta nihayetinde herhangi bir tedavi yaparken esas hedefimiz bizim e, bu noktada başarılı olmaktır ve içeride taş bırakmamaktır. Bunu da yaparken hastalarda en az yük getirip en iyi sonucu almaya yönelik bir yoldan gitmemiz gerekiyor. Bu konu tabii retrograd intrarenal cerrahi ve taşların e, vücuttan temizlenmesi e, çok e, son yıllarda, son on yılda özellikle çok tartışılır, çok konuşulur ve sahada da uygulanır hale geldi. Tabii bir anabilim dalı dediğimiz zaman öğretim üyeleri ve beraberindeki bütün akademik personel elbette ki tıp fakültesi yönetimi, dekanlıktan, başhekimlikten ve rektörlüğe kadar uzanan bir süreçte bütün bunların hepsi bir bütün halinde ve akademi bünyesinde, üroloji anabilim dalı bünyesinde gerek asistanlardan gerekse ameliyathanede bize teknik destek veren bütün personelle beraber bir gayret ve bir çaba içerisindeyiz. Şimdi biz aslında e, sonuçta hepimiz bir vatan evladıyız. Bu yaptığımız işlerin hepsi e, biz bulunduğumuz konumları e, özellikle ülkemize ve insanımıza hizmet etmek anlamında belli bir düzeyde sorumlulukla bir yere getirmek istiyoruz. Biz sizleri, biz bildiklerimizi genç kuşaklara ve diğer arkadaşlarımıza, yeni gelen nesillere aktarmak istiyoruz. Geleceğe eğitimle beraber hep beraber konuşarak, tartışarak, teknolojiyi takip ederek, kurslar vererek bildiklerimizi yeni nesillere aktarmak, belki bilmediğimiz konular varsa da kendimizi geliştirmek istiyoruz.
Derste hep söylüyoruz, kronik böbrek hastalığının hem e, akut böbrek yetmezliğinin sık nedenlerinden bir tanesidir böbrek taş hastalığı. Dolayısıyla e, bu nedeni en azından cerrahi olarak ortadan kaldırmak ve sebeplerine yönelik e, tedavi edebilmek için yıllar içerisinde yeni teknolojiler gelişiyor. Bu aslında teknolojiyi en belki e, tedavi olarak bünyesine aktaran En hızlı teknolojiye adapte olan e, klinik üroloji kliniği. Bizde de durum böyle. Tabii üroloji kliniğinin güzel bir yanı hemen hemen yılda en az bir iki defa e, mezuniyet sonrası eğitimle ilgili ciddi e, çabaları var. Bunu süregen hale e, getirmiş bir klinik. E, bugün de bu toplantının, e, bu vizyonun e, bir devamı olarak burada tek eksik olan bir şey var, o da akreditasyon. Yani bu kadar hocanın yetiştiği, bu kadar iyi asistan eğitiminin yapıldığı ve bu kadar süregen eğitimlerin yapıldığı, bunun artık bir gelenek haline geldiği bir kliniğin eğitiminin pediatrik üroloji olabilir veya genel üroloji olabilir, mutlaka akredite olması lazım. Bunu belki uluslararası akreditasyonla da taçlandırmak gerekiyor. Bu anlamda biz yönetim olarak elimizden gelen katkıyı vereceğimizi söz veriyor.
İntrarenal cerrahide böbrek içindeki basıncı olabildiği kadar düşük ve sıcaklığı da düşük tutmamız lazım. Retro